Evvela dostlarım, iman ettiğinizin doğru olduğunu iyi bilin. Bak, iman konusunda sakın bocalamayın. İmanım doğru mu yanlış mı? Çünkü iman zahiri bir eylem değil, bir amel değil. Bak bunu unutmayın. İmanla amel ayrı şeylerdir. Mesela sahabe efendilerimizden iman edip daha bir rekat namaz kılmadan şehit olan böyle yüksek dereceli efendilerimiz vardı. Bu neyi gösterdi? Ha, soru şöyle olmalıydı. Nasıl bir imana sahip olmalıyız? Böyle olsa daha güzel olurdu. Yani nasıl bir imana sahip olmalıyız? Biz oradan yürüyelim. Mesela doğru imana nasıl sahip olunur? Dürüstlükle. Bakın unutmayın. Bir kimseyi Allah ile aldatmamakla. İman konusu bir eylem değil. İman olan insanın gönlünde, insandaki bütün şöyle şu cihazlar var, buralarda cihazlar var. Belki çalışmamış, aktif olmayan cihazlar var. Tasavvuf buna ne diyor? Lataifler diyor. Onları oralara yerleştirmek, Rabbinin şüphesiz ki her şeye gücü yettiğini ve senin sığınağın olduğunu, seni anlayan tek zat olduğunu, bunu bilmekle beraber işte bu imanınla beraber Allah ile birilerini aldatmamak. Çünkü Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Hem duadır, ayettir ama aynı zamanda şüphesiz ayet. Estağfirullah, mealen vereyim inşallah. Ya Rabbi, gireceğim yere dürüstlükle girdir. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkar. Ve katından bana bir güç ver ya Rabbi. Bak dikkat edin. Gireceğim yere dürüstlükle girdir. Çıkacağım yerden de dürüstlükle çıkar. İlahir ayet. Gördünüz mü? Yani bir insandaki olması gereken imanın ana temelinde dürüstlük yatar. Ve imanınla ilgili de hiç şüpheye girme. Çünkü o amelden ayrı bir meseledir. Peki amel nedir? Amel imanı koruyan muhafızlardır. Çünkü iman sürekli saldırı altındadır. Yani imanı saldırı altında olmayan bir kimse ya delidir ya henüz iman etmemiş, iman ettiğini zannediyor. Kimde iman varsa o sürekli saldırı altında olur. Ha böyle zahiren olmaz. Çünkü bu imanın gizli bir şey olduğunu birileri bilmez. İçinde çünkü. Ama şeytan bunu bilmez mi? Bilir. Çünkü Resulullah Efendimiz buyuruyor ki sizin damarlarınızda kanın devaran ettiği gibi mecra diye geçer. Biz damar diyoruz mesela. Devaran ettiği gibi işte şeytanlar da orada gezinirler. Yani senin niyetinden, efendime söyleyeyim senin içindeki hesaplarından haberi olur. İblisin böyle bir yeteneği var. Ama engel olabilir mi? Yok, olamaz.
Olamaz ha. Ya bu melanet seni tutmuyor. Seni itmiyor. Ne bileyim seni tutup ya hele gel, hele gel iyilik yapma şimdi sana mı kaldı? Böyle bir şey yok. Hatta size ahiret sahnelerinden bir tablo sunayım. İnsanlar bir ara böyle bocalarken o sıkıntı esnasında bakacaklar ki <laughs> o mel'un orada, iblis. Hemen hepsi bir koşturacak buna. Ulan gel buraya ulan. Ulan sen yaptın, sen ettin. Linç edecekler, ağız burun dalacaklar ama o tüyüyor, yüksek bir yere çıkıyor diye bir dakika durun. İnsanlar bir durun bakalım, duruyorlar. Yok şimdi size davetçi gelmedi mi? Geldi. Peki size kitap geldi mi? Geldi. Allah'ın emirleri, yasakları, Allah'ın hududullahını anlatan Allah dostları, alimler, ulemalar gelmedi mi? Hep bir ağızdan ne diyorlar? Geldi. E peki ben size göründüm mü? Yok. Sizi tuttum mu? Yok. Yani ben sadece size bir fısıltı verdim ya. Siz o kadar açıktan gelen ayetleri, emirleri, Allah dostlarını bıraktınız, benim fısıltıma geldiniz. Ben şimdi sizden uzağım. Ne haliniz varsa görün. E bakırsan doğru söyle. Yani bu da böyle. Evet, soru var mı?